Merhaba, iyi günler. Bir kitap konuşacağız. Orta sınıfın düşüşü. Bu kitap bence çok önemli. Çok bu dönemin en önemli konularından birisini ele alan bir kitap. Kitabın iki yazarı var. Birisi meslektaşımız İpek Özbey, bir diğeri siyaset bilimci kamuoyu araştırmacısı, aynı zamanda medyaskop yazarı, doçent Onur Alp Yılmaz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Ruşen. Hoş bulduk. Ee, ya öncelikle e, tebrik ederim. Bu arada senin aynı zamanda sosyoloji okuduğunu da gördüm. Evet, dördüncü ve... sınıf öğrencisiyim. Evet. Ee, Bitiyor. Ayar olsun yani. Bu e... Bir de sürekli ekrandasın, sürekli yazıyorsun da bir de. Sürekli şey, ekrandasın deme O zaman böyle ekran delisi falan <laughs> zannediyorlar. Artık. Değilsin, hayır yani. O vazife yani. Tamam. Ee, <laughs> evet ama çok yardımcı oluyor bana da. Evet, yani şimdi bu kitapta e, şimdi yazdık. Bir kitabı okutuyoruz abi yani ne yapalım? <laughs> <laughs> Para lazım. <laughs> şimdi ben izleyicilere şunu anlatayım. Kitap önce İpek'in Onur Alp'le yaptığı bir söyleşiyle başlıyor. Bu söyleşi aslında orta sınıf olayının bir nasıl söyleyeyim teorik bir girişi gibi tarihini anlatan ondan sonra değişik e, e, nelerden disiplinlerden, disiplinlerden diyelim. Siyaset bilimci, sosyolog hatta müzikolog da hı -hı, var değil hı -hı. mi? Çok sayıda kişiyle yapılmış kısa röportajlar var ve buradaki temel espri orta sınıfın düşüşü. Şimdi... Hepimiz aslında bir şekilde orta sınıfız. Ortasını. düştük ve ağlama kitabı yaptık. <laughs> düştük ve kirlendi dünya <laughs> kitabı aslında biraz. Niçin yaptık? Niçin yaptık? Aslında biz e, Onur'la e, bir süredir bunu konuşuyoruz. Özellikle e, ben tabii burada gazeteci olarak e, soru soran olarak yer aldım. E, Onur'un çok değerli fikirleri ve diğer hocalarımızın değerli fikirlerini sorularımla açmak e, üzere buradaydım. E, şimdi orta sınıf Onurla ne zaman konuşsak aslında her şeyin başladığı şey orta sınıfın bilinçli olarak düşürülmesi hikayesi. Bizim bütün hayatımız burada mahvolmaya başlıyor. Çünkü sokağa çıktığımız yerlere gidemiyoruz artık. Bir paramız yok, iki enerjimiz yok, üçüncüsü artık eskisi gibi bir dünya olmadığını inanıyoruz. Eve kapanıyoruz. Diğer tarafta. Eğitime kolay ulaşamıyoruz. En büyük problemlerimizden biri. Beyaz yakalılar çocuklarını artık eskisi gibi iç rahatlığıyla okula gönderemiyorlar. Hep, Hemen hemen hepsi imkanı bulan yurt dışına gidiyor. Orada çocuklarını yetişiyor. Öbür taraftan bir demokrasi algımız var. O demokrasi algımız çürümeye başlıyor. Orta sınıfın olmadığı yerde demokrasinin olmadığını biliyoruz. Ve... Aslında bugünü anlatmak için buradan başlamak gerektiğini düşündük. Ve ben sorayım sen cevap ne olur dedim. Öyle işe giriştik. Başka hocalarımızın da çok önemli destekleri oldu. Çünkü onlar da kendi disiplinlerinde. Çünkü kent de değişiyor mesela. Kent algımız da değişiyor. Her biri kendi alanlarında çok samimi cevaplar vererek bu kitabın oluşmasını sağladılar. Hatta ee, Ayşe öyle. hocanın anlattığı kendi... Ee, jimnastik kendi... salonu deneyimi mesela. İlginç değil mi? Evet. İlginç evet. Ee, ona, e, şunu soracağım. Şimdi orta sınıf kavramı Türkiye'ye biraz Özal'la birlikte girdi. Orta direk. Siz o zamanları çok bilmezsiniz ama orta direk değil laf yani orta sınıf diye bir mefhum belki vardı ama popüler dilde yoktu. Daha çok Türkiye'de solun hegemonyasının altında bir işte burjuvazi ve Hı. emekçiler bir de küçük burjuvalar diye. Evet, sen de zaten girişte bahsetmişsin. Şimdi bu tabi e, tabii bunun tarihsel öyküsü olmasa da şunu özellikle sormak istiyorum. Özellikle Batı toplumlarının bel kemiğinin orta sınıf olduğu tespiti doğru mu? Bir de Türkiye'nin yaşadığı bu düşüş aslında bir global bir olgu. Şimdi ben Özal'la beraber kavramsal olarak Olta direğin belki bu manayı karşılamak için kullanıldığı tespitine katılmakla beraber orta sınıfın Özal'la beraber Türkiye'ye girdiği gerçeğine pek katılamıyor. Popülerleşti herhalde. Ama şöyle aslında şöyle orta direk meselesi biraz şöyle yani ANAP günün sonunda şehirlerden oy alan DYP'den farklı olarak bir siyasi partiydi ve muhtemelen buraya dönük bir ideal vardı orada. Yani buraya seslenmeye dönük bir ideal vardı. Ama diğer taraftan baktığımızda orta sınıf denen olgunun Türkiye'de geri çekilmesi süreci de Özal'la ve Özal'ın temsil ettiği siyasetle beraber. Beraber. yani neoliberal çağ ile beraber başladı. Bu bilinçli bir politikaydı. Yani 1980'den sonra artık sermayedarların hem Türkiye'de hem dünyada çok büyük bir sınıf kiniyle bir geri dönüş yaşadıklarını hep beraber şahit olduk. Çünkü artık özellikle 90'la beraber zaten real sosyalizm de yoktu. O kadar dikkatli davranmalarına gerek olacak ya da işçi sınıfının bir sınıf olarak hareket etmesinden tedirgin olup daha dikkatli davranacakları bir konjüktür de yoktu ortada o yüzden çok daha sert bir şekilde aslında biz o gelirden pay alma, daha fazlasını alma, her şeyi alma arayışlarına şahit olduk sermayedarların. E tabii bu Batı toplumları için de geçerliydi. Yani Batı'da da orta sınıf benzer bir dönemde en azından o hani 80 öncesi ya da 45-80 arası o altın çağ döneminde gördüğümüzden farklılaşan bir duruma işaret etti. Bunu işte Piketty falan çok tartışır kitaplarında. Bir kere her şeyden önemlisi sanırım Ruşen abi şu, yani şöyle bir şey hala elbette var. Zengin ve yoksul arasında bir orta kesim her zaman var. Zaten iki ucu olan her şeyin bir ortası olacaktır, her zaman olacaktır. Mesele şu, bu ortada kalan grup yüzde olarak ne alıyordu, şu an ne alıyor? Burada çok ciddi bir azalma olduğunu görüyoruz hem Türkiye'de hem dünyada. Diğer taraftan daha da önemlisi belki bir sınıf bilinciyle hareket ediyor mu? Yani orta sınıf aslında beraberinde bazı değerleri de getiriyordu. Kitapta biz aslında bunu da tartışıyoruz. Hmm. Mesela liyakati olan ihtiyaç, e, haksız zenginleşmeye karşı olan direnç, İşte öbür taraftan eğitim meselesine verilen önem, e, bir kamusal ahlakın oluşması, hukuk kurallarının işlemesi. Şimdi bunlar orta sınıfın de, ortak değerleriydi. Mesela, bir yolsuzluk meselesine çok büyük bir direnci vardı orta sınıfın eskiden. Hatırlarsın yani sonuçta buradaki herkes orta sınıftan hmm. geliyor. Hatırlıyoruz yani o direncin nasıl bir şey olduğunu. Bugün öyle bir direnç var mı? Ben emin değilim. Görmüyorum daha doğrusu. Emin değilim değil olmadığını görüyorum daha doğru bir ifadeyle. Çünkü hakikaten insanlar az önce senin yaptığın girişte, İpek'in söylediklerinde de ortaya çıkan bir biçimde yarınlarını düşünüyorlar sadece. Bir gün sonrasını yarınlar derken uzun vadeli bir plan değil. Bir gün sonra geçinebilecek miyimin hesabı yapılıyor. Bir garantileri yok, bir güvenceleri yok. Onlara sahip çıkan, onlara hak veren devlet artık ortada yok. Onlara ayrıcalıklar veren iktidarlar var artık ortada. Ve o yüzden ona ses çıkartmasının bütün haklarını kaybetmesi, tırnak için haklarını, ayrıcalıklarını kaybetmesi anlamına geldiğini bildiği için toplumsal bir aktör olarak düşünemiyor. Onun yerine bireysel düşünüyor, yarınını düşünüyor ve o yarını düşündüğü denklemde de o ayrıcalıklara ihtiyaç duyduğunu biliyor. Artık hak temelli değil ayrıcalık temelli düşünen bir yapı var karşımızda maalesef. Eyvallah. E şeyi soracağım şimdi burada isimlere baktığım zaman Hı. konuştuğunuz isimlere baktığın zaman birçoğunuz... Tanıyorum, Bazılarını çok yakından tanıyorum, en azından biliyorum. Okul arkadaşların var. Evet, okul arkadaşlarım. Hocaların <laughs> var. Ee, burada e, benim yanımda çalışmış Alpan var mesela Aa, evet, Törek, evet, Tabii. Abi, Medyaskop'ta elimizde büyüdü. Evet, evet, evet. <laughs> ee, şimdi e, baktığım zaman bu konuştuğunuz insanların da hemen hemen hepsi Ortasına. orta sınıf ve e, bu yani üzerinde konuştukları şeyi aynı zamanda demin ayşe önce örneğinde verdiğiniz gibi yaşayan Yaşıyorlar. insanlar. Evet, Alpan örneğini verdim mesela, Prekaryalaşma kitabı, pirekarye evet. kitabı ile ilgili. Aslında ben onu ilk okuduğumda da çok etkilenmiştim ve sormuştum gerçekten o da o hayatın içinden geliyor. Evet yani büyük bir topluluktuk biz. Yani ben kitabı imzalarken de işte bu bizim hikayemiz diye imzalıyorum mesela. Öyle çünkü bizim hikayemiz. Yani artık e, mesela Onur'un açtığı noktalar var bence çok kıymetli. E, diyor ki tüketimle borçlandırarak orta sınıfın boynuna bir zincir takıldı diyor. Evet hepimiz borçlandırılıyoruz ve artık zincirlerimiz var. Eskiden öyle değildi. Öyle değil mi? Ve bu zincirler bizi her yerden sıkıştırmaya başladı ve biz artık o orta sınıfın özgür bireyleri değiliz hiçbirimiz. Ve bu plazalarda etrafında gördüğüm plazalardaki herkes aynı şekilde. Liyakat dedi mesela. Artık liyakatin olmadığı bir noktada bir değerinizin olmadığını da düşünüyorsunuz. Bir değerim yok benim. Hiçbirimizin yok. Yani okulda okusak, işte yabancı dil de bilsek, ee, senede iki kere yurt dışına gidebiliyorken, senede iki kere tatile gidebiliyorken, senede iki kez ailemizle birlikte sinemaya gidebiliyorken, ya bir vizyona sahipken artık bunların hiçbirini de yapamıyoruz. Orada onu soracağım. Mesela bu düşüşe karşı gözlediğin insanların tepkisi, ya mesela tüketimin getirdiği zincirler, tüketmeyi azaltmak, Şeyi azaltmak, daha çok evde kalmak vesaire gibi hı hı. bir e, direnç mi yoksa çünkü sosyal anlamda bir de yok zaten yani böyle yok. bir örgütlenme yok. de yok. Ama bence benim gözlemim yani eğer ben de bir ortasınızsam e, kendi hayatımdan örnek vereyim eskisi gibi bir hayata sahip değilim. Neden eskisi gibi bir hayata sahip değilim? Çünkü aldığım maaşla ben e, veya benim arkadaşlarım e, az önce dediğim gibi haftada iki kez buluşabiliyorduk. Yemeğe gidebiliyorduk. Gerçekten bir kültürel faaliyette bulunabiliyorduk. de iki kez yurt dışına ya da yurt içinde iyi bir yere tatile gidebiliyorduk. Arkadaşlarım çocuklarını aynı içre, e, o refahla, o refah düzeyiyle gezdirebiliyorlardı. Şimdi gerçekten böyle bir paramız yok. Zaten hani siyaseten çok sıkıştırılıyorsun, sürekli bir korku pompalanıyor, o, yani... Bir de para biriktirebiliyorduk, öyle değil mi? Orta sınıfa baktığın zaman hani e, benim para biriktireceğim döneme belki denk gelmedi bu düşüş ama e, benim annem, benim babam para biriktirebiliyordu. Biz para da biriktiremiyoruz, ayın sonunu da getiremiyoruz ve geleceğe yönelik bir e, garanti hani o orta sınıfın. Bir garantici yanı var ya, o garantiye de sahip değiliz artık. Bir ev, bir araba alabilecek durumda da değil. Tam sana bir soru soracağım ama ondan önce e, onurla devam edeyim. Çünkü çok bıraktığı nereden bir şey soracağım ama ha? şimdi e, şunu merak ediyorum. Şimdi birileri kaybederken birileri kazanıyor. Oyunun kuralı böyle. Şimdi genellikle zenginler daha zengin oluyor falan Hı -hı. ama bir de AK Parti iktidarı döneminde zengin yeni e, bir takım e, sınıflar ortaya çıktı. Peki bunları mesela hani diyakatla değil sadakatla e, beslenen kesimlere nasıl isim veriyoruz? Ne diyoruz? Onlar yeni bir orta sınıf. Var. Yeni orta sınıf diye tartışılan bir zemin elbette var. Ama sadece AK Parti'yi tartışırken yeni orta sınıf üzerinden tartışmamalıyız Ruşen abi. Bildiğin üzere bir de bir sosyolojik kavram var bu konuyla alakalı minnet ekonomisi denen bir zemin var. Yani aslında AK Parti'nin başarısı yeni bir sınıfsal kurguyla karşımıza çıkması. Birincisi zaten zenginleştirdiği, yani zengini zengin ettiği bir zemin zaten var. Kendi zenginlerini yarattığı ayrı bir zemin var. Diğer taraftan senin az önce ifade ettiğin gibi yeni bir yaşam biçimini de aslında ortaya koyan bir yeni orta sınıflaşma dediğimiz bir mesele var. Bir de diğer taraftan. Aslında iktidarın bu yoksullaştırma politikalarına ses çıkartmamak için onları dahil ettiği bir de sosyal yardımlar ağı var. Yani aslında Ak Parti günün sonunda bir adeta toplum kurgusu yapıyor. Dört sınıf. Ee, tabii yani bu toplum kurgusuyla zaten iktidarını besliyor. Şimdi işte Ersin Hoca falan bunu çok tartışır biliyorsun. İşte Türkiye'de birçok kişinin idrak edemediği bir biçimde örneğin hayatı boyunca hiç para kazanmamış insan kitlesine baktığında kadınların yüzde altmışı. İnanılmaz bir rakam bu. Yani toplumun kaybettiği enerjiyi bir düşünsene Ruşen abi. Bir de o, o insanların nasıl yönete, yönetilebilir bir yoksulluk içinde olduklarını düşünmek lazım. Bunu düşündüğümüzde, bu bağlamı düşündüğümüzde. O yüzden tabii ki bu Meseleye bu işin yani bu kitapta biz sadece orta sınıf açısından bakıyoruz Türkiye'de ama AK Parti'yi konuşuyorsak onunla belki ayrı bir tartışma konusu. Onun ayrı bir e, çalışma. çalışma olması. <laughs> bu <Bunu, gülüyor> önce kitap olarak burada evet. şey yapalım. Güzel, abi, bak ne güzel <laughs> fikir vermiş oldu bize. Evet. Biz de düşünüyorduk nasıl devam ettirsek diye. E, o yüzden belki de bu hakikaten ayrı bir tartışma konusu olmak zorunda. Sorduğun soru çok önemli. Sorduğun soru aslında iktidarın hep tartışılan o nasıl hala bu kadar oyalıyorlar? sorusunun cevabında... Azalmakla da, beraber. Tabii. E, azalmakla beraber diyorsun ama yine de baktığında evet, e, Türkiye'nin o kutuplaşma zemini yani yüzde kırk, yüzde kırka dayanan, iki tane birbirini hiç duymayan yüzde kırka dayanan kutuplaşma zemini ne kadar yarılıyor ben emin değilim açıkçası. Peki sana şey soracaktım <laughs> demin. E, son dönemde çok yaygın, şimdi tam nasıl tanımlanıyor bilmiyorum ama evlenmeyen çocuklar diye bir olay var. Hmm, hmm. Ailelerinin yanında Evet. Kalan çocuklar var. Evlenseler de ailelerinin yanına gidenler de var. O ee, da vardır ama daha çok, çok da büyük bir daha çok bahsediyor. da e, evlenmeyen çocuklar bir kavram vardı unuttum onu hı hı. böyle bir şeyler bilmem ne bekarlar bir şey bekar unuttum neyse ama anladın ne kadar. Konformist kat. oldukları için olduğu söyleniyor. ama öyle olmadığını da söylüyorlar kendileri. Hani yemek evde hazır. Ee, öbür tarafta eve giden giren bir para var. Hani hep beraber e, harcanıyor bu para gibi. E, ama bence ekonomik bir sebep bu. yani Bir de en, en... E, buna ek olarak bir de çocuk yapmamaya da az çocuk evet, yapma. Evet az çocuk yapma. Beş çocuğa çıktı biliyorsun Sayın Erdoğan en son. Uçakta beş çocuk yapın dedi. E ben de onun üzerine bir yazı yazdım mı? Yani bayağı uzunca nasıl yapsın? Hani bir taneyi yani bırak siz memleketi düzlüğe çıkarın da onlar kaç çocuk yapacaklarına karar verirler diye. Gerçekten bugün çocuk yapmak hiç kolay bir şey değil Ruşen. Yani orta sınıf açısından da baktığında hani bu kitap özelinde de konuşuyorsak eğer e, nasıl bakacak? Çocuk yaptı. onun özel okula göndermek zorunda. Normal okula gönderemiyor. Öyle değil mi? Mahallesindeki okula gitmek zorunda. O muhtemelen ya imam hatip ya da benzeri ÇEDES projesiyle dönen bir okul. Çocuğunu oraya göndermek istemiyor. Öyle bir eğitim almasını istemiyor. Ya evi varsa satıyor, arabası varsa satıyor buna cesaret eden ya da dediğim gibi onları da satıp yurt dışına. Benim en son bir sitede oturuyordum. 50 evlik bir site. 24 tanesi gitti bakın çok önemli bir rakam bu. Tabii, Yarısı dışarı. çocuğunu aldı ve yurt evlerini kiraya verip yurt dışında yaşamaya başladılar. Benim üniversitedeki dönem arkadaşlarımın neredeyse hiçbir <laughs> Türkiye'de yaşamıyor. Heh, i̇şte yani çocuğuna çünkü bir gelecek görmüyor. Her açıdan görmüyor. Öbür tarafta bir bebeği büyütmek de zor değil. Yani bebek bezi fiyatlarına falan baktım ben geçen hafta işte o yazıyı yazarken o da mümkün değil senin ülkende çocuklar gerçekten iyi beslenemedikleri, et yemedikleri için bodurlar. Şu anda bodur yetişiyorlar. Çok ciddi bir problem bu. Sen çocuğunu et yediremeyeceğin bir çocuğu doğurmak ister misin ya? Ben bir kadın olarak istemem yani. Gerçekten istemem. Et yediremeyeceksem o çocuğu doğurmak istemem. İyi bir okula gönderemeyeceksem. Hani eskiden şey diye bir laf vardı ya. Her çocuk kendi kısmetiyle doğar diye. Bir, bir laf var. Hayır her çocuk borçla doğuyor şu an. Kendi anda. külfetiyle doğuyor şu an. Evet. Açısından borçla yani. doğuyor şu anda. Çok büyük bir borç var. Evet. Dolayısıyla yani gerçi özgür olamayacak. Ee, i̇yi bir üniversiteye yol kazanacak, gidecek belki. Ama belki ben cezaevinin kapısında onu bekleyeceğim iki slogan attı diye. Öyle değil mi? Yani ben böyle bir böyle bir ne o çocuğa öyle bir hayat vermek isterim. Ne de kendimi bu kıskaca sokmak isterim yani. Peki Onur, e, olayın siyasi şeyine baktığımız zaman bu düşüşün siyasete doğrudan hem siyasetten etkileniyor hem de siyasette etkiliyor. Şimdi e, bunu görür görmez ilk aklıma Gezi geldi. Yani Hı. Gezi aslında e, belki de orta sınıfın, kentli orta sınıfın e, son mu bilmiyorum ama en son yaşadığımız için son diyebiliriz bir direnişiydi. Yani direniş ama bir şey gibi yani. Yok olmaya karşı bir direnişti. Oradaki olay şeyin ötesindeydi. Yapılaşmaya karşı, i̇şte. parkı falan karşı olmanın ötesinde böyle bir isyandı belki. Bu düşüş beraberinde otoriterleşmeyi mi getiriyor ya da hem onu yani otoriterleşme orta sınıfı yok mu ediyor ya da tersi nasıl okuyorsun bunları? Aslında kitabın son kısmında yine İpek'le konuşurken orada tam bahsettiğim meselelerden bahsediyoruz. Ama ben orada biraz daha şöyle bir okuma yapıyorum. Mesela Gezi sonrasını da alıyorum. İşte İmamoğlu eylemlerinin de onun içine koyuyorum örneğin. Ama burada Gezi örneği çok doğru bir örnek. Çünkü o dönem çok fazla araştırma yapıldı bu konuyla alakalı. Oraya çıkan yani o gün meydanlarda olan insanlara baktığımızda tam senin söylediğin şey görüyoruz. Yani. Abi işte orta sınıf, Ailesi orta sınıftan geliyor. Daha el bebek gül bebek büyümüş çocuklar. Yani orta sınıf ailelerin iyi okumuş çocukları diyebiliriz. Dolayısıyla orada bir aslında yaşam biçimine müdahaleye karşı bir isyan vardı. Hatırlayalım o dönem iktidarın işte bir çocuk baskısı yaptığı, işte kadın erkek beraber yaşamayın gibi yaşam biçimine dönük şekillendirme arayışlarının olduğu bir dönemdi. Kürtaj meselesi gündemdeydi, Şöyle hatırladıkça söylüyorum. O dönem hakikaten böyle yeni yeni o otoriterleşme nüveleri ortaya çıkmaya başlamıştı. Dolayısıyla aslında tüm bunların birikiminin bir sonucuydu. Diğer taraftan elbette bir yerde insanların kentteki özgürlük alanlarının daraltılmasına karşı bir yandı İşte yine hatırlayacaksın benzer dönemde Asmalı Mescid'le alakalı iktidar çeşitli tartışmalar açmaya başlamıştı. Falan. Aslında bunun tümünün bir birikiminin sonucunda ortaya çıkan bir direniş ve arayıştı o. Ama tabii şu var. Günün sonunda öyle bir noktadayız ki devletler artık çok kudretli bir haldeler. Yani 60'ların o kırılgan devletleri yok. İşte polis kuvvetlerinin çok güçlendiği, işte teknoloji vasıtasıyla neredeyse vatandaşların her gün her saatte denetim altında olduğu bir dünyadayız artık. Ve o yüzden bu eylemlerden 60'larda olduğu gibi sonuçlar pek çıkmıyor. Ve dolayısıyla burada şöyle bir durum var. Senin sorduğun sorunun cevabı biraz şurada yatıyor. Bu orta sınıf bir doğal afet sonucunda yoksullaşmıyor. Bu orta sınıf bilinçli olarak yoksullaştırılan bir sınıf. Az önce tam olarak bunu anlatmaya çalıştım aslında. Eskiden Soğuk Savaş döneminde şöyle bir durum vardı aslında. Bir tarafta işçi sınıfı vardı, bir tarafta burjuvazi vardı. Ve bu, yani Soğuk Savaş öncesi dönemde en azından, büyük bir çatışmaya sebep oluyordu. İşte orada da kapitalizm ya da burjuvazi şundan korkuyordum. Bütün kazanımımı kaybedebilirim. Yani buradaki öfkeyi ben dizginleyemezsem hani Demirel'in Aydınlar Ocağı'nda yaptığı o konuşmadaki meşhur ifadesiyle e, zincirlerinden başka kaybedecek bir şey vermezsem bu insanlara bir ev bir araba vermezsem o zaman bu sistem yıkılabilir ve ben her şeyimi kaybedebilirim. Bir işte proletarya diktatörlüğüne gidilebilir. O yüzden bir orta sınıf diye bir şey kurgulandı. O orta sınıf aslında bir tampon bölgeydi. Yani bu çatışmayı durduracak bir tampon bölge olarak kurgulanmıştı. Şimdi real sosyalizm çöktükten sonra işte az önce onu anlatmaya çalıştım. Hem neoliberal sistem hem de burjuvazi muazzam bir sınıf kiniyle döndü. Devletin o... İşte yeniden dağıtımcı mekanizması tamamen ortadan kalktı. Devlet artık sadece bir hakeme indirgendi. Ne için bir hakeme indirgendi? Piyasa kurallarının iyi işlemesi için. Piyasa kurallarına dönük bir tehdit ortaya çıktığında bir jandarma kuvveti olarak ortaya çıksın ve o piyasayı yeniden işler bir hale getirsin diye Var olan bir mekanizmaya dönüştü. O yüzden artık yeniden dağıtımcı bir devlet yoktu. Asgari bir refah sağlayan bir devlet yoktu. Ve artık insanlar, vatandaşlar, orta sınıf ve bütün vatandaşlar dahil buna savunmasız bir haldeydiler piyasaya karşı. Çünkü önceden devlet o piyasayı dengeleyen bir işle üstleniyordu. Bu bağlamda elbette o orta sınıf çöktü. Bu orta sınıf çökmeye başladıkça da e, özellikle Avrupa'da bir şey görüyoruz. O orta sınıf yavaş yavaş aşırı hareketlere doğru meylediyor. Neden? Çünkü önceden e, o... Ne diyelim merkez siyasetin şöyle bir şeyi vardı ya insanlara söyledi. Bak kardeşim merkez siyasetin dışına çıkarsan sen aşırı hareketler iktidara gelir ve kazanımlarını kaybedersin. Aslında Türkiye'de de böyle değil miydi yani Ecevit bir aşırı sağ gösteriyordu bir aşırı solu gösteriyordu gelin ortanın soluna diyordu yani. İşte bu aşırılıkların ortadan kalkmasından sonra e, o merkezin kendisini tanımlayabileceği bir şey kalmadı. Merkez her şeyden önce çünkü bir konum belirtmek ya hani bir konum her şeyden önce bir ideolojik mutevadan önce bir konum. Ee, ne aşırı ki sen merkezsin. Ama radikal sağ ya da aşırı sağ için şöyle bir konfor alanı vardı artık. Bak kardeşim bunlar kendi iradelerini Brük Brüksel'e devrediyorlar yani Avrupa Birliği'ne devrediyorlar. O yüzden e, senin lehine kararlar alamıyorlar. Çünkü bütün kararları Brüksel alıyor. Diğer taraftan bak kardeşim göçmenler geldi. Bu göçmenler seni yoksullaştırdı. Hakan Hoca orada çok güzel bir şey söylüyor. Diyor ki aşırı sağ e, yanlış bir tespit yapıyor. Ama farklı tespiti sadece aşırı sağ yaptığı için insanlara makul bir açıklamaymış gibi evet. şey geliyor. Yani aslında orada sisteme yönlendirmiyor öfkesini. Burcu daha zenginleşti ben o yüzden yoksullaşıyorum demiyor. Diyor ki göçmenler geldi ben o yüzden yoksullaştım. Avrupa Birliği benim egemenlik haklarımı ihlal etti ben o yüzden yoksullaştım. Aslında bunlar sorunun gerçek cevapları değil. Sorunun cevabı belli. Burcu Vazi daha fazla pay aldı ve sen bu yüzden yoksullaştın. Ama en zayıf olana öfkesini yönlendirmek daha kolay olduğu için, göçmene öfkesini yönlendirmek daha kolay olduğu için ve kendi yoksullaşmasına bir sebep, yani bunun sebebini sorgulayan bir noktada da konumlandığı için aslında ona bir açıklama yanlış da olsa bir cevap veriyor. Bu da onları aslında aşırılıklara yönlendiriyor. Bizde ise az önce bahsettiğim gibi o insanların yönetilebilirliğini kolaylaştırıyor. Dış güçler gibi yani ses çıkartmamasını kolaylaştırıyor. Diğer taraftan o minnet ekonomisini, onu hayatta tutacak kadar ne diyelim bir ne denir buna? Bunun bir şeyi vardı. Havuç Hı. şeyinin verilmesine de aslında müsaade ediyor. Yani diyor ki beni hayatta tutacak kadar ayrıcalık ihtiyacım var ve bu ayrıcalığı kim verir verirse ben ses çıkartmadan onun yanında durmaya da razıyım. Bugün işte zaten ona tepki olarak da. CHP'li belediyeler sosyal e, olayı çok öne çıkarttılar ve şimdi onların önüne e, geçiyor. Bu en son iddianamede e, şöyle bir tabir var. Sosyal e, yardım e, için e, kaynak sağlanması girişimleri. <laughs> Bunlar suçlanıyor. E, yavaş yavaş toparlayalım. E, şunu soracağım. İki gazeteci bir araya gelince ne olacak bu medyanın hali der ama e, hakikaten durumumuz çok feci. Ee, bu orta sınıfın düşüşüyle bizim medyanın çöküşü neredeyse e, el ele kol kola değil mi? Evet ama ben orada hani orta sınıf mı yoksa aslında bu tekerleşme mi bütün medyanın AKP iktidar tarafından %90'ının ele geçirilmesiyle bence biz asıl yoksullaştık. Yani öbür tarafta çünkü bir avuç bile olmayan bir e, hani muhalif medyası sev, yapını sevmiyorum ama eee iktidar yanlısı olmayan e, bir medya var ve e, çok küçük bir pasta var. O küçük pastayla ayakta durmaya çalışan kurumlar var. Zaten birkaç tane kaldı. E, dolayısıyla orada biz mecburi bir düşüş yaşadık e, şeyin dışında Ama yani, öteki taraftakilerin de böyle birkaç kişi dışında çok iyi olduklarını söyleyemem. Yani İktidar e, iktidar yanlısı medyada olup da böyle çok ve eee kalma yani muhabir... korkuları yok en azından. Ah eyvallah. işsiz kalma evet ya da yani hapse girme o, evet, korkuları. Yani evet işsiz yok. kalma, ko hapse girme, böyle korkuları yok en azından. Evet ama şeyi ben mesela bir dönem gazetecilikte e, gazetecilerin belli bir deneyim sahibi gazetecilerin aldığı paralar vesaireler çok onlara iyiydi. toplumda bir yer Verebiliyordu. verebiliyordu. Şimdi, Şimdi öyle bir öyle bir imkan. İşte kendi tam. hayatımızdan örnek verdim ya yani hiçbirimiz bence o dediğin gibi o bir iki kişi dışında o çok büyük paralar alan insanlar dışında e, ki onun da gerçekten çok büyük bir bedeli olduğunu düşünüyorum. Ben Türkiye'de o büyük paraların e, yani yıllar süren bir bedel ödeniyor. E, yok öyle bir hayatımız. Yani ben şunu bir görüyorum Ruşen ve bu çok üzücü bir şey. Gazeteci arkadaşlarımızın Bizi besleyecek, kitaba verecek paraları yok. Evet. Kitap alamıyor. Evet. Son olarak sana da şunu sorayım. Düştü kalkabilir mi? E, bu tabii bir bilinçli politika gerektiriyor. Böyle bir niyet olması lazım her şeyden önce. E, orada da ben şunu söylüyorum. E, Hiçbir zaman yani orta sınıf, az önce de anlattım ya orta sınıf güçlenirken de kalkıp Burjuvazi şöyle yapmadı ya da devlet şöyle bir şey yapmadı yani. Ah yazık insanlar çok kötü durumda kaldıralım bunları ayağa demedi. Orada onların varlığını tehdit eden, ontolojik bir tehdit hissettiren onlara bir durum ortaya çıktı. O sosyalizmin güçlenmesiydi işçilerin bir sınıf bilinciyle hareket etmeye başlamasıydı. Bu yüzden bir orta sınıf diye bir tampon bölgeye ihtiyaç duydular. Ne zaman ki böyle bir tehdit yeniden belirir, ne zaman ki Burjuvazi kendisini, devlet kendisini tehdit altında hisseder, ancak o zaman biz yeniden bunları tartışmaya başlarız ve bu irade ancak öyle bir durumda ortaya çıkar. Yoksa hiçbir zeminde, işte senin az önce söylediğin gibi Ruşen abi, birileri kazanacak, birileri kaybedecek. O kazananlar kaybetme ihtimali hissedecek ki, en azından belli bir nispette her şeylerini kaybetmemek için bir şeyleri paylaşmaya razı olacaklar. Yoksa mümkün değil. Evet düştük kalkamıyoruz. <laughs> evet çok sağ olun arkadaşlar. Biz teşekkür ederiz. Reşar. Evet orta sınıfın düşüşü kitap bu. İpek Özbey, Onur Art yılmaz İnkılap yayın evinden çıkmış. Tekrar tebrikler. Çok teşekkür ederiz. Ee, Bize de bir yol açtın ikinci de... kitap için sağ ol. <laughs> şey var tabii orada onu da son olarak müsaadenle söyleyeyim. Tabii. Ee, tam sonda yine İpek'in sorularıyla şeyi tartışıyoruz. Yapay zeka çağında peki orta sınıf ne olacak? O da okurlara bir sürpriz olsun burada. Bence yapay zekaların içerisinde Burjuva değil, orta sınıf ortaya çıkar. Az para verip abone olduğun yapay zeka daha proletar işi olur. Değil mi? Evet, öyle. Demiyorum yapay zeka. evet. evet orta sınıfın düşüşü kitabını yazarlarıyla İpek Özbey ve Onur Alp konuştuk. Kendilerine çok teşekkürler. Sizlere de bizi izlediğiniz için teşekkürler. iyi günler.